Şiddetli rüzgar nedeniyle dökülemeyen ve yukarı doğru akan Waipuhia Şelalesi, Hawaii. Doğada yaşam zor evet ama keyifli de. Yat, izle, elini suya daldır tamam, karnında doysun.
I got my peaches out in Georgia. Oh yeah, shit. I get my weed from California.
Balık popülasyonu fazla olsa ve balıklar suya sığmasa ne olur? İşte cevabı.
Yeah, that's it. And I see you, the way I breathe you in.
Nobody. Cute little puppy.
Kediler meraklıdır ama bebek kediler daha meraklıdır. Gördükleri her şeyi keşfetme merakı korkularını da alır. İşte buna örnek.
Puppies, cute little puppies. Everybody loves these cute little puppies. Cute.
Dişisini etkilemek için bir mimar edasıyla yuva yapan kuşları görmüştük ama bu balık tüm canlıları geride bıraktı. İşte dişisini etkilemeye çalışırken denizin dibinde şaheser oluşturan bir balık. Bir başkasının ekmeğine göz dikerseniz başınıza geleceklerden şikayet etmeyeceksiniz. Elbet hak ettiğinizi yaşarsınız. Yetenekliyseniz ve o an işiniz de yoksa ortaya güzel eserler koyabilirsiniz. Ha yine kimseye faydası olmaz ama olsun. İzlediğiniz film sahneleri nasıl hazırlanıyor bilmek ister misiniz? İşte kısa bir kesit.